Çıkarmış. Neredeyiz? Bu İlhan değil mi? Bak giymiş ha. İlhan olabilir mi? Yükseltememişti ya. O olabilir ha.
Yo Gazi yazıyor.
Ha, aa bende gözükmüyor.
Bak burada da burada da var bir tane. Tam arkanda da var. Er- Ersin şu an
Yükseltemeyen yarım kalan yarım kalan birisi varsa odur.
bu da yükselmemiş herhalde.
Kardeşim selamünaleyküm.
Dört tane falan var ya Poseidon. Dur ben sana tava atayım.
Selamünaleyküm.
5 4-5 tane var ya Poseidon. Bayağı var.
Şekil yapayım. Ne var bizde? Bunu yapabiliyor muyuz? Hadi, hadi bak. Kaçma gel buraya. Kaçma. Nereye kaçıyorsun? <laughs> Sesi kapalı gibi.
Nasıl geçiyor? Ne yapalım beyler? Nasıl bir şey yapalım?
Ne yapalım?
Şeyi de alanı da bu arada azaltmışlar alan hızını. 1.1 yapmışlar onu.
Benim olduğumu bilmiyorum. Ee, alan mı? Aa bu turnuva odası gibi mi oldu şimdi?
Aynen.
Varsa onlara çalır.
Ee, tamam. Pin var mı?
Şurada baygın.
Pin var mı?
Bak şurada diğeri de. Şurada kanka. Kamyondan geçecek. İkisi de geldi oraya.
Ha geldi kili geldi. Ve sağlı evler dolu olabilir ha.
Alandakiler değil mi? Yukarıdakiler.
Şu şurada bir şeyler var ya belki onlardan.
Aha.
Evet şu an sol üstümüz gelecek. Bir de tepemiz var.
Burası safe ama açık.
Ar- arkadan gelen var.
Nere abi?
İki tane alan içerisinde şuraya ben bir daha geçecek oradan Ersin. Bir tane daha geçecek.
Yukarısı var, yukarısı var.
Biraz aşağı doğru indim ben.
Canımı basacağım da. Abi sağ tarafından çok korkuyorum şuradan. Ee, sağ, ha üstte. Şuraya doğru koşabilir misin Furkan? Ben seni koruyacağım.
Nereye?
Yukarıya.
Şey mi? Tamam.
Aynen orayı bir alsana. Yat oraya ya.
Önümüzdeki eğimde bak sen görünüyor. Ben sol önümdeki eve geçiyorum.
Ha solda solda aynen.
Gördüm.
Aa sağdan açılıyor sağdan açılıyor.
Hmm, tamam sen bak abi.
O baygın.
Çok güzel.
Aa diğeri de geçiyor. Lan kır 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 kır. Kır orayı kır. Kır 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 kır.
Hadi.
Kanka bir baygın biraz bir baygın adam var. Sol.
Bir baygın tekrar.
Şur, şura, şura, baygın.
Sol baygın.
Geldim geldim.
Ersin yaklaşıyorum korusana.
Tamam bombalasana. Bombala orayı. Tamam bendesin bendesin. Rahat ol.
Ben arkadan açayım, şuradan açayım. Evin arkasına.
At bombayı. Orası baygın mı sol şimdi?
E- Ev, e, he, evin orası baygın ama
Ha tamam. Biter biter orası. Helal. Benim kill geldi bu arada.
benimki gelmedi. Bir bomba daha atayım.
Ee, bir, ta- bir daha mı var o zaman?
Tamam geliyor. O güdümlü geliyor kardeşim o bende. O güdümlü bende.
O da bomba çekmiş olabilir.
Goodbye.
Evin şurasında baydım ben.
Sorun yok sorun yok. O!
Ersin çok açılmadı bir. Tam nerede?
Bak orada sesini veriyor aslında. Geri gitmez umarım. Geriyi görüyor musun?
Burada bir yerde ya.
Ha bombaya gitti. Tamam
Tamam.
Bit, bitti kanka tamamdır.
finish finish.
Benimki de geldi. Helal.
Okey. Ben şöyle bir loot'a bakacağım.
Yok ya.
Umarım başka yerden peeklemiyordur birisi beni. Geldi. Üstümüz.
Nereye?
Temiz alıyor.
Üstümüz. O üst bayağı tehlikeli ya.
Aa, çıktılar. Ee, Uaz çıktı evden. Ersin. Soldan çıktı Uaz.
Ha tamam hareket etmişler okey. Buraya gelecekler bak. Üstümüze gelecek.
Ee, buraya geldi.
Bak arkadan geliyorlar. Arkadan geliyorlar. Biri düştü.
At at at. at. Tamam benim kill geldi.
Oo, bayağı kasıyor.
Tamam.
Abi yeter ama ya. Furkan gelsene.
Tam burada.
Hayır bunlar.
Yok, yok, galiba. Çok güzel.
Gelsene. Gelemiyorsun değil mi?
Yok geçirmez Ersin. Boş ver beni. Boş ver. İki bakıyor. Bakma. Bakma bakma. İki bakıyor.
Gelsene sistem. Gelebiliyor musun?
Bakacak bana bakacak. Ee, ben geleceğim. Sen beni boş ver. Sen beni boş ver.
Tamam.
Açılıyor. Sola açılıyor.
Farklı bir açı alıyorum ben.
Sola açıldı.
Gelebiliyor musun?
Yok. Bitirecek.
Gel gel gel. Geldim geldim.
Bitirmedi. Bitirmedi.
Bekle.
Şurada.
Bunlar dışarı çıkacak sanki. Sol beni görecek galiba. Ay ev alanda. Sola dikkat. Furkan. Ah be Furkan. Şunu vursam var ya.
Girmiyor değil mi kanka içine?
Satıyorlar. Oha sayıya bak. Nasıl olur?
7. Ev var ya alanda bir tane. Bir de sahil var. Sahil 3 kişi herhalde. 3 4
Abi ben burada yok olmam gerek. Bomba yok. Bomba atmayın. Bomba atmayın abi öleceğim.
Alan geliyor. Kanka bırakıp gidecekler herhalde seni.
Seni unutabilirler ya.
Görmedi önünde.
Sağ ol.
Ne oldu?
Ah,
Ne oldu?
Ne oldu orada?
Bayıldı. Bayıldı.
Ya üçüncü mü oldum ya?
Şey alan
Üç kişi miyiz ya?
C 3-5 puanla Ersin sen aldın galiba ya son maçtan.
Öyle mi?
Hı hı.
Sanmıyorum ya. Biz çünkü çok gözükmedik. Adam da vurmadık baksana.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
13 24 25.
Galiba biriz ya. Yani 2-3 puanla ya da ya bir ya 2 puanla onlar bir ya da biz 2 puanla biriz.
Aynen.
Allah Allah.
Çok yakın.
Ha.
Biriz beyler bu arada paylaşmışlar. Elinize sağlık ikinizin de.
Abi eyvallah sizin de elinize sağlık arkadaşlar. Bir bakayım PUBG Mobile'da mı?
Aha. Biz 70 puanız.
Discord'da da var, yayında da veriyorlar şu an.
Aa 70 60. Oo bayağı fark atmışız lan. Bu ne böyle?
Evet evet. Ben o
Kanka Win 20 puan ya. Bir de biz her maç bir kere birinci olduk ama her maç işte üçüncü, dördüncü, ikincilik falan vardı ya hep.
Ha abi iyi. Baksana ben dedim ucu ucuna herhalde şey olur da yok yani iyi. 8 puan fark atmışız beyler.
Killer kurtardı bence ya. Killer bayağı kurtardı.
Ersin benle olan puan farkını şey yapma kardeşim. Tebrik etmeye geldim.
Apollo'cum.
Bir görünce bir Bu arada Burak Ahmet selamlar.
Dayak yersin. Ee,
Elinize sağlık.
Aleykümselam.
aleykümselam.
Ya Abdullah abi vicdansız o nasıl mini kullanmak gözünü seveyim ya.
Eyvallah bu.
Ya mini değil de son fight'ı keşke birlikte atsaydık kanka.
Onu bırak. Niye bize niye bize güdümlü atıyorsun?
Ya
He ya.
Apollo'cum yakıştı mı? Seninle o kadar mesaimiz var. Rank kastık. Ya o, o güdümlü yakıştı mı?
insan sevdiğini atar Ersin'cim. İnsan sevdiğini atar.
Ha öyle miydi? <laughs> Abi herkesin eline sağlık. Ee, amacımız arkadaşlar birincilik veya rekabet değil. Bir yayının başında da söyledim. Ee, bu rekabet olayı keşke hani puanlama olayı keşke olmasa. Ee, çünkü bazı takımlar keşke falan demiştir hani biz birinci olsaydık demiştir illaki.
Arkadaşlar keşke şu Ersin'in yerine neyse.
Yani buradaki amaç abi bana bana bağışlardan bahsedilsin.
İsyan.
Ben onu duymak istiyorum. Hani eee, yeşillik adına neler yaptık?
Evet evet.
Ben bunu duymak istiyorum. Başka bir şey değil. Yayının başında da söylediğim gibi.
Onu da açıklayacaklar herhalde birazdan.
Öyle mi? Yani bu bu bunun için
Öyle duydum.
Aynen.
zaten bugünkü turnuva bunun içinde. Herkesin eline sağlık. Güzeldi abi. Ee, ama ben turnuvanın bu şekilde değil de herkesin kendi takımıyla yapılmasından yanayım. Ee, bu turnuvaya katılmamın sebebi de böyle anlamlı bir yeri olmasıydı. O yani.
Eyvallah. Eyvallah Ersin'cim. Organizasyonu ben yapıyormuşum gibi <laughs> Ama çok çok yani baktım arkadaşlar dedim Ersin de katılıyor katılmayacaktım dedim hani neyse tamam.
Teşekkür ederim Apo Bey.
Baktım Blood Tripper taşlar.
Ciddi misin?
Oo dedim güzel bir üçlü olmuş.
Evet.
Dedim tamam.
He.
Geliyorum.
Aynen aynen valla e, elimizden geleni yaptık ya takımla ha.
Vallahi.
Güzel güzel. Elinize sağlık.
Herkesin eline sağlık. Aa, çok güzeldi.
Ben.